Şimdi sevgili Ümit, bazı kirli haberler geziyor.
Evet.
Senle bunu konuşacağız. Üstad, bu haberler Facebook'ta şu anda. Sosyal medyada bir tane deli kuyuya taş atıyor.
Ben siz bana attınız, okuduğumda şok oldum.
Bak. Evet. Evet.
Orada vatandaşı o kadar yanlış yönlendiriyorlar, o kadar suça teşvik ediyorlar ki.
Evet. Bir tane deli, bir tane deli kuyuya taş atmış ve bunu paylaşan da belli değil. Bakın bunu paylaşan belli değil.
Fake bir hesap.
Almanya'da yaşayan ve Türkiye'de bankada hesabında bin avrodan fazla parası olanlar dikkat. Sen kimsin kardeş önce? Sen Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil eden bir vekil misin? Bakan mısın? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan mısın? Örnek, örnek. Arkada, şimdi ben ayağa kalkıyorum. Sevgili yönetmenimden rica ediyorum. Ümit sen de lütfen beni takip et. Artık bu Avrupalı Türklerin üstüne oynanan şu oyunu bir kaldıralım ya. Şu bilsinler neyin iyi neyin kötü olduğunu anlasınlar. Böyle bir kafa, böyle bir mantık Türkiye Cumhuriyeti'nin hiçbir yerinde yok. Ve bu Avrupa'daki bazı e, soytarıların kendini sözde Avrupalı vatandaşlara yardımcı olma adında aslında onları paniğe sevk etme adı altında Avrupalı'yı paniğe sevk edip Avrupalı Türkleri korkutup bazı şeyleri ortaya çıkarmak için yapılmış bir sahte düzen bu. Bu sahte bir düzen.
Yani bir kaos yaratıp kaostan beslenmeye çalışan bir düzen.
Kesinlikle sahte düzen. Kesinlikle, çünkü başlıkta dikkat. Bu ne ya? Dikkat. Dikkatin anlamı ne biliyor musunuz? Dikkat demek okuyun sıkıntılı bir durum, önemli bir durum anlamında. Yani manşeti atan da çok akıllı. Bence bunlar Avrupalı, Avrupalı ajanlar ve bu ajanlar Türkiye'deki vatan, Avrupa'daki vatandaşlarımıza sosyal medya üzerinden böyle sahte bilgiler veriyorlar. Ben sizin yerinizde olsam Facebook üzerinde, sosyal medya üzerinde, internet haberleri üzerinde yayılan bütün haberleri araştırırım. Kaynağı kim bulurum. Araştırdık, kaynak yok. Arıyoruz paylaşanı. Vallahi ne bileyim biri paylaşmış, ben de paylaştım. Ona söylüyorum, abla sen niye paylaştın? Ne bileyim biri paylaşmış, ben de yardımcı olmak için paylaştım. Bakın sosyal medya üzerinde paylaştığınız internet haberler normalde sizin daha çok paniklemenize, daha çok hata yapmanıza sebep. Bu haber yararlı bir haber değil. Bu haber sahte ve yalan haber. Bakın okuyorum.
Almanya'da yaşayan ve Türkiye'de bankada hesabında bin avrodan fazla para olanlar dikkat. T V kanallarında birçoğunuz sanırım Türkiye'deki para gizleme yayınlarını dikkatini çekmiştir. Kim kardeşim bu para gizleme yayınlarını yapan? Soruyorum. Kim? T V kanalında. Yaparsam bir ben yapıyorum. Diyor ki T V kanallarında birçoğunuz sanırım Türkiye'deki para gizleme yayınlarınızı dikkat çekmiştir. Ben öyle bir haber vermedim. Vermediysem niye buraya hangi kanalsa yazmadın kardeşim? Ben Kanal yedi Avrupa olarak, Erhan Nacar olarak paralarınızı gizleyin demedim. Sadece bankalarda ve sosyal güvenlik kurumlarında kişisel verileri koruma kanununa göre, anayasanın yirminci maddesine göre, kişisel veriler kanunun dokuz ve altıncı madde bentlerine göre yapılacak işlemlerden bahsettim. Ben böyle bir şey kullanmadım, kabul etmiyorum. Ben böyle bir şey demedim arkadaşlar. Bu bir. İkincisi, fazla uzatmadan, vay fazla da uzatmıyormuş ha. Bak Allah Allah, çok enteresan. Devam edeyim, buradan okuyayım. Fazla uzatmadan yapmanız gerekeni açıklıyorum. Emredersin be. Emredersin. Yapmamız gerekeni açıklıyormuş. E Türkiye'de hesabınız olan bankadan Almanya adresinizi, Türkiye'de hesabınız olan bankada Almanya adresinizi kaydettirdiyseniz acilen bu ay içinde bankanıza başvurup Almanya adresini sildirip Türkiye adresini kaydettirin. Bu şekilde bilgi alınmıyor. Hadi oradan be soytarı. Sadece o değil. Bir, T V kanallarında böyle bir muhabbet yok. Yalan söylüyorsun. İki, buradaki sayın milletvekilimiz Zafer Sırakaya'nın dediği bilgi paylaşımda, bankalardaki adres bilgi paylaşımlarında okey ama altı ayı geçik bir oturum varsa bu da çöp. E adamları sen tuzağa düşürüyorsun. Bugün konsoloslukta yapılan bir işlemde otomatikman ikametgah Türkiye adresi oluyor. E ne olacak? Avrupa adresi olacak. Ortada kaldı gene vatandaş. Bitmedi. Bakın bir tane daha var. Sevgili yönetmenim onu hazırladıysa bakalım. Diyor ki Almanya'da sosyal yardım veya kira yardımı alan ve Türkiye'de banka hesabında bin avrodan fazla parası olanlar eğer bankaya Almanya adreslerini kaydettirmişler ise bu paralar anlaşma gereğince bildirilecek. İstenirse bildirilecek.
Sevgili yurt dışında yaşayan vatandaşlar, talep edilirse bilgi, bilgi verilecek. Talep edilirse yedi buçuk milyon düğmeye basılıp bilgi verilmeyecek. Böyle bir şey yok. Talep edilirse. Bunu bilen herkes panik yapacak şimdi. Sakin olun bir. Bir sakin olun. Biz size bununla ilgili yapmanız gereken yolları Ümit'le anlatacağız. Devam ediyorum. Geçmiş on seneye dikkate alınarak hesaplanacak bu durumda ortaya çıkan geriye ödemeniz gereken miktarı ödeyeceksiniz. Bu da yalan. Uluslararası anlaşmada altı yıl yazıyor geriye dönük. Ama biz şu anda bir yıl üzerinden işlem yapıyoruz. Şu an yalan söylüyorsun. Bu da yalan. Korkmayın yani. Öyle bir şey yok, korkmayın. Şu on yıl olayı yok, korkmayın. Şu on yıl yok, korkmayın. Allah'tan da mı korkmazsınız? Ve insafsızlar. Bu durumda ortaya çıkan geri ödemeniz gereken miktarı ödeyeceksiniz. Faizi, vergisi bu tarihten itibaren Almanya'da sosyal yardım ne de kira yardımı alabileceksiniz. Almanya'da yardım almıyorsanız, Türkiye'de banka hesabınızda bin avrodan fazla paranız varsa, Almanya adresi kayıtlıysa almış olduğunuz faizin vergisi Almanya'dan talep edilecek. Bu ay içinde bankadaki Almanya adresini sildirip Türkiye adresini kendi eviniz olmasa da akrabanızınkine kaydettirin. Bir daha okuyorum burayı. Sevgili yönetmenim burayı alabilir mi? Neresiydi orası? Diyor ki bu ay içinde bankadaki Almanya adresini sildirip Türkiye adresini kendi eviniz olmasa da akrabanızınkine kaydırın. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ya bu nasıl bir akıl? Ümit ne diyorsun? Diyor ki orada açık açık söylüyor. Biz bugüne kadar gizliyoruz. Bunun ne yemişse ne içmişse hangi şerbet içmişse bilemiyorum. Kafası nerede? Bu Türkleri, bu Türkleri korumak değil, bu Türkleri bile bile ateşe atmaktır.
Gülüyorum size. Sadece gülüyorum. Sadece gülüyorum Erhan Bey.
Şu anda eğer bu haberleri izleyip, bu haberleri izleyip kalkıp Türkiye'ye gelip bu gibi işlemleri yaptıysanız sıkıntıdasınız. Sıkıntıdasınız. Sorun büyük demektir. Şimdi e, ekranlarda bazı yayın numaralarımız var. Ben hemen verelim. Birazdan yayınımıza e, geçen hafta katılan e, ve uzun yıllardır birlikte yürüdüğümüz e, bizimle beraber çalışan Sayın Gonca Tırnakkaş hanımefendi avukatımız burada olacak. Bizim şirketimizin kendi özel avukatıdır ve özellikle yurt dışında yaşayan vatandaşlar onu çok iyi bilir. Binlerce dava kazanmıştır Avrupalı vatandaşlarla ilgili. Hem ilk işe girişler olsun, hem mavi kartların sayılması ile ilgili olsun, çocuk doğumları ile ilgili olsun ve onun tecrübelerinden şimdi yararlanacağız ve Sayın Avukat Hanım geldiğinde az önce bunu soracağım.
Bizzat direkt bu söylenebilir mi? Bankadaki Almanya adresini sildirip Türkiye adresini kendi eviniz olmasa da akrabanızınkini kaydettirin. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey. Yani kısacası kirayı bile, kirayı bile sen alma, kirayı Hasan'ın Hüseyin'in üstüne yatıttır der gibi olmuş. Burada çok büyük bir sıkıntı, çok büyük kriz var. Yine kötü gidiyoruz. Yine, yine kötü gidiyoruz. Yine sistem karıştı. Yine Avrupalı'nın kafası karıştı. Yine ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Yine her kafadan birileri konuşuyor. İşte görüldü usul üzerine. Adam diyor ki bazı televizyon kanallarında böyle yapın diyor. Ben vallahi böyle bir şey demedim. Vallahi demedim. Ersin Konar da böyle bir şey demedi. Bakın lütfen dikkat edin kendinize. Bakın lütfen dikkat edin. Ben böyle bir şey demedim. E, canınız yanacak. Yine bir şeyler olacak. E, kaş yaparken göz çıkaracağız gibi geliyor. Ümit, e, Gonca Hanım burada, birazdan alacağız onu. Dosya takip sistemini ekrana vereceğiz ama sen ne diyorsun? De, diyor ki kiraları başkasının üstüne yap. Evi başkasının üstüne yap. İşte gel buraya bankadaki adresini değiştir. E diğerleri, diğer bilgiler. Yani yapabilecek mi?
Erhan Bey ya saçmalığa bakar mısınız?
Sence yetmiş yaşında bir teyze bunu yapabilir mi? yetmiş yaşında, seksen yaşında yapabilir mi?
Saçmalığa bakar mısınız Erhan Bey? Diyor ki kendi adresiniz yoksa akrabanızın üzerine kaydettirin diyor. Peki şöyle bir durum olursa, örnek veriyorum. Ben gurbetçi vatandaşım, Avrupa'da yaşıyorum. Benim Türkiye'de bir ikametgahım yok.
Evet. Evet.
Geldim, siz de benim dayımsınız. Sizin evinize ikametgah adresi olarak gösterdim.
Evet. Evet.
Yarın da benim borcumdan dolayı icra sizin evinize gelecek.
Evet, problem bu sefer akrabası da zor durumda düşecek ve aynı zamanda kendisi de evinden olacak icra geldiğinde.
İşte, işte yani bakın bunlar çok yanlış yönlendirmeler.
Bir de ben bir şey söyleyeyim mi? Sen inanıyor musun? Akrabasının başı yanarken Türkiye Cumhuriyeti'nde savcılığa düşerse akrabası diyecek mi? Yok ya, orası benim evim değildi. Yok, Hasan'ın evi. Hasan'ın benimle alakası yok. Vallahi burası eniştenin evi. Öyle olacak.
İşte yani bakın bunlar işte ya, yanlış yönlendirmeler vatan ya aslında baktığınızda bunlar yani benim düşüncem yine baktığınızda birbirlerine girecek dediniz ya, Türk'ü Türk'e kırdırmaya çalışan yandaşların oyunları yine bunlar.
Akrabalar birbirine girecekler. Kardeşler birbirine girecekler. Ne? Evet. Evet. Biz yıllardır Türkiye Cumhuriyeti'nde yıllardır ilke emeklilik olarak, Osmanlı emekliliği olarak e, Avrupalı vatandaşların işlemlerini yapıyoruz.